Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün TÜRK İTFAİYE SİMÜLATÖRÜ oynuyoruz arkadaşlar. Sizin bayıldığınız, benim ise en nefret ettiğim oyun olan TÜRK İTFAİYE SİMÜLATÖRÜ. Ne alakası, ismini Türk koymuşlar ama hiç Türk'le alakası yok yani. Bir daha deneyeceğiz. Lan nedense arkadaşlar bize bak şöyle bir şey var. Kanalımız yaşına giriyor ya. En geç ondan 1,5 ay dolmadan 1000 abone yükseliyoruz. Yani 2000 abone ise 3000 abone oluyoruz. Geçen yılda öyle oldu. Kanalımız 2 Temmuz 2024'te 2 yaşına girdi. 13 Ağustos 2024'te 2000 abone oldu. Çok değişik bir şey arkadaşlar bizim kanalımızın algoritması. Sönmüyor, sönmüyor. Hep ömrümü bitiriyor. Sönmüyor. Yok, oraya çarpınca da retroyu vuramazsın ya. Bu arada arkadaşlar bir tane takipçimle hafta sonu vs atacağım. Ya hafta sonu yayınlanır ya da önümüzdeki hafta yayınlanır yani. O takipçime de selam olsun. Çünkü hemen böyle yakın zamanda F10 yani hatırlıyorsanız. Kadronun kötü olduğunu iddia etmişti. 6-7 tane atacakmış bana. Öyle diyor. Ben de korkuyorum yani. 6 tane 7 tane yersem ruhum kötü olur ama yemem O kadar çok. Yani ben orta seviye takımdan bir kere 7-0 yenilmiştim arkadaşlar. Beşiktaş'ta orta seviye ama 7-0 yenilmiştim bir kere hatırlıyorum. Yakında ondan sonra da Bodrumspor Fenerbahçe maçı, Fenerbahçe Bodrumspor maçı videosu da gelecek. Şu bu videoya yazın o yorum. O maçın sonucu sizce kaçtır? Maçın sonucu kim yener ya da. Au. Abi geç kaldım ya. Bir de size bir soru. 2024 yılında kediler niye Mart ayında sıkıntı yaşadı? 3. Hadi bakalım arkadaşlar. 4 dakika olana kadar hemen yazın yorumlara. Yazdıysanız cevabını söylüyorum. Ay sonu seçim var diye. <laughs> Ha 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 ha, çok komik. Ah, erkek ya. Ya Rezzak. Teşekkürler beni kurtardığın için. Teşekkürler, teşekkürler, ben geri dönüyorum. Aaron Ramsdale. Gareth Bale. Aaron Ramsdale. Tamam, ben geçtiğimde tam sarı ışık yanmıştı. Ben şuradan geçtim, o yüzden yeşil ışıktı. Allahümme salli ala Muhammed. Tam geçtiğimde sarı ışıktı. Sarı ışık. Ahu! Wahoo! Ay, oh, erkek ya. Aman aman. Oh. Piyanist bana bırak. Na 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 na.
Lan ben sarı ışıkta geçtim. Piyanist bana bırak. Ne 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 ne. Lan. Dribbling atma. Oo. Of erkek ya. Of erkek ya. Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış. Takla. Adam lan adam takla attı. Hiçbir şey olmadı. Biz sadece duvara vurduk, geberdik. Püf deme yani saçına sakalına. Püf de. Lan salak mı? Gidecek başka yol bulamadım mı? Tam döndürecektim arkadaşlar. Tam şurası aklıma geldi. Of erkek ya. Var ya bu arabada ben bir yarış arabası şeyi görüyorum abi. Potansiyeli. Yuh cinler yuh. Çüş cinler çüş. Piyanist bana bırak. Allah döndüremedim. Ya döndüremedim ya. Piyanist bana bırak. Oh la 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 la. Fum fum şık şık bum bum. Of erkek ya. Şöyle şunu alayım. Dynamite aradığın destek. Tam destek. Tam destek diyor. Tam destek. Bekle ben size eskiden maç golleri yapıyordum değil mi? Bak şimdi aklıma geldi. Şöyle size bir tane güzel güzelinden maç özeti yapayım. Önce Galatasaray, ay AZ Alkmaar Galatasaray maçı mı yapayım? Yok, Fenerbahçe maçı. Çünkü Fenerbahçe maçı daha önceydi. Yani Galatasaray gitti. Yenilmeyecek yerde 4 tane yedi.
Neyse Allah'a şükür Fener yendi de ülke puanı geldi. Ya var ya, Türkiye bu hafta 3 puan 0 averaj kazandı. Galatasaray 2 farklı yenilse bari. Mis gibi 3 puan 1 averaj. Hadi Galatasaray berabere kalsa 3 puan 3 averaj. Ama Galatasaray şişek gibi gitti. Evet. Ve maça Fenerbahçe başlıyor. Filip Kostic çevirdi içeriye. Yusuf Kafa, kaleci ve korner. Kostic. Kostic çevirdi içeriye. Filip Kostic çevirdi. Yusuf kafayı vurdu. Şimdi Tadic gol. 1-0. Dušan Tadic, Yusuf Akçiçek kariyerinde ilk kez asist yapıyor Fenerbahçe kariyerinde. Yusuf Akçiçek verdi Kostic'e, Kostic Dzeko'yu çevirdi, Dzeko vurdu, savunma boşta kaldı. Dzeko gol 2-0. Evet. Fred Kostic'le oynadı. Kostic Szymański'ye geldi. Szymański çevirdi içeri. En-Nesyri gol. En-Nesyri Hava Yolları İstanbul sefalarında. 3-0 Fenerbahçe kazanıyor. Arkadaşlar şimdi AZ Alkmaar maçını kötü olan yerde yapacağım. Çünkü AZ Alkmaar iyi sevmiyorum AZ Alkmaar'ı. Yabancı takımlar Fenerbahçe 3-1 yendi. Galatasaray 4-1 yendiler. Yani var ya, Fener 3-1 yendiğinde Galatasaray nasıl 4-1 yeniyor anlamıyorum. Evet. Maça AZ Alkmaar başladı. Evet, AZ Alkmaar atar. Şut! Ağlarımızda. 1-0. Evet, Roland Şalay. Şalay gol. 1-1. Evet, aman dikkat. 2-1. Evet, yine bir hata var. AZ Alkmaar'ın penaltı.
Yok ama şöyle. Penaltıdan koydu. Ay, free kick'ten ilk gol. Evet. Şut, gol. 1-0. Evet, haydi. Haydi vuralım şu topa. Roland Şallay gol. 1-1. Evet, aman dikkat edelim. Şut. Evet, ikinci yarıda kritik pozisyonlar var. Barış yapma. Penaltı. Şut. 3-1. Aman dikkat edelim. Dikkat edelim. 4-1. Evet, işler daha zor olacak. Rams Park'ta çok zor bir mücadele veririz. Evet arkadaşlar, bugün kadar olsun. Bir dahaki hızlı görüşmek üzere. Hoşçakalın.